Sevgili seyirciler, Ebi Mesud el-Ensari Hazretleri anlatıyor. Biz diyor Sa'd bin Ubade'nin mekanında bir mecliste bir sohbetteydik. Sa'd bin Ubade Medineli Ensar'ın ileri gelenlerindendi. Onun mekanında sohbet ederken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Oturduk, otururken, sohbet ederken Beşir bin Sa'd dedi ki, Ya Resulallah, Allah Kur'an-ı Kerim'de sana salat okumamızı emrediyor bize. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ diyor. Hiç şüphe yok ki Allah ve bütün melekleri o şanı yüce Nebiye salat ve selam ediyorlar. Ona dua ediyorlar. Ey iman edenler, siz de o şanı yüce Nebiye salat ve selam edin. Selamı biliyoruz ama sana nasıl salat edeceğiz diye soruyor. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet sükût ediyor. Konuşmuyor. Ve içlerinden diyorlar ki keşke bu soruyu sormasaydık. Efendimiz rahatsız mı oldu acaba? Bu soruyu sormamızdan hoşlanmadı mı acaba? Biraz sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kulu, şu şekilde söyleyin. Bu salat ve selamı şu şekilde söyleyin diyor Efendimiz. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin. Rabbena inneke hamidun mecid. Bu şekilde dua edin diyor. Bildiğimiz namazda okuduğumuz Allahümme salli barik duası bu. Evet, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema barekte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Bu şekilde dua etmemiz, bu şekilde Efendimiz'e salat ve selam okumamız tavsiye edilmiş.
Salat, Allah'tan rahmet, mağfiret, meleklerden dua, müminlerden de aynı şekilde o zata dua mahiyetinde, o zatın makamı mahmuda ermesi için yapılan bir duadır. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine çokça salat ve selam okumamızı istemektedir bizden. Cimri kimdir bilir misiniz diye bir gün sorar. Ben yanında anıldığım halde bana salat ve selam getirmeyendir diye cevap verir kendisi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizim salat ve selamımıza ihtiyacı yok. Ama bizim ona ihtiyacımız var. O zatın şefaatine ihtiyacımız var. O zatın getirdiği rahmete ihtiyacımız var. Kim bana salat, bir kere salat ve selam okursa, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin derse, Allah ona 10 katını verir, 10 ona karşılığında verir diyerek bire 10 verileceğini, hatta benim ruhumu tekrar iade eder, ben de onun selamını alırım diyerek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu salata, bu selama cevap vereceğini haber vermektedir. Evet, biz namazımızda bunu okuyoruz. Bu duada şunu görüyoruz. Efendimiz'e, onun neslinden gelen kimselere, onun davasına sahip çıkan, ona inanan, kıyamete kadar bu davayı götürecek olan, sahip çıkacak olan kimselere bir dua vardır burada. Bununla birlikte ta Hazreti İbrahim'e kadar, Hazreti İbrahim'den Allah Resulüne kadar gelen Hazreti İbrahim'in soyundan, neslinden o dine, imana sahip çıkan insanlarla bir irtibat vardır, bir alaka vardır. Onlara bir dua, bir rahmet vardır burada. İşte biz salat ve selamla o ta geçmişe kadar, Hazreti İbrahim'e kadar bir irtibat kurarız. Onlarla münasebete geçeriz ve geniş bir dairede bu kadar çok nesle dua etmiş oluruz. Cenab-ı Hak'tan onları vesile yaparak biz de Cenab-ı Hakk'ın duasını, Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbetmeye çalışırız. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Evet, bizim salat ve selam okumakla Rabbimizin bize emrini yerine getirmiş olmamız, bununla birlikte Efendimizle münasebete geçmemiz, onun şefaatine ermemiz vesilesiyle çokça ona, o zata salatü selam edelim. Her gün ona salat ve selamımız olsun. Bir sahabinin dediği gibi, ya Resulallah, dualarımda ne kadar salat ve selam okuyayım dediğinde Allah Resulü buyuruyor ki bütününde oku, bütününde oku, hepsinde oku. Artırdıkça artırıyor ve sonunda da hepsinde salat ve selam okusan Allah sana rahmet eder, günahlarını bağışlar diyor. Evet, bizim de salatü selamımız Efendimiz'e çokça olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyerek bitirelim. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin. Cenab-ı Hak Efendiler Efendisi'nin şefaatine erenlerden eylesin bizi.